Evet, Free League'de Konyalılar F C ile A S Roma karşı karşıya geliyor. İki takıma da başarılar.
Sabırlı.
Şimdi Ulaş.
Evet.
Ulaş'ın pası sağ tarafa Mali'ye. Mali içeri çevirmek istedi.
Devam et, devam et. Düdüğü duyana kadar.
Top oyunda kaldı.
Aferin.
Out.
Önde kaldık. Devam et, devam et, devam et, devam et.
Şimdi Ulaş. Ulaş yerden vurdu. Dışarıya. Şimdi oyun yeniden hareketlenecek.
Ortaya. Ulaş'a yakın.
Hüseyin.
Ulaş'a yakın. Evet Hasan, aferin abim. Bastın Ulaş. Ege sen de katıldın. Hasan aferin.
Savunmada hazırlık pasları Ulaş baskıya geldi. Ahsen araya girdi, topu kazandı ama Ulaş'ın yaptığı hareket faul.
Tamam, tamam. Yerleştik.
Şimdi Çakır pas hatası geldi. Kenan. Kenan aktardı Ege'ye. Ege'den tek top. Çakır araya girdi, topu kazandı. Pasını verdi Devrim'e doğru Hasan. Devrim, top Tarık'ta kaldı. Şimdi Tarık. Tarık sol tarafa Ege'ye çok iyi bir pas. Ege, Ege indi çizgiye, çevirdi içeriye. Tarık dokundu. Top dışarı çıktı.
Olur, aferin Ege.
Çakır sol tarafa doğru bir top. Devrim.
Bravo Mali.
Mali'de kaldı top Hasan, Ulaş.
Bravo Ulaş hocam. Yap, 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 yap.
Yine Hasan.
İndirdim Ali.
Hasan topla çıkıyor. Hasan verdi pasını Kenan. <laughs> Bu arada <laughs> krampon çıktı.
Hasan aldı. İçeride Kenan.
<laughs> Krampon çıktı Hasan'ın.
Kaldırdı kafayı Mali.
Şimdi Ulaş.
Ege de var. Bravo.
Ulaş'ın pası sol tarafa yere Ege. Ege biraz ayağından açtı. Top yine Ulaş'ta. Ulaş kaleye baktı. Ulaş vurdu. Yerden dışarı çıktı top.
Güzel. Ulaş sen de yakın.
Yaşar tek top oynamak istedi.
Aferin oğlum.
Ulaş araya girmek istiyor. Kafayla müdahale. Hasan. Top Hasan'da ama Kenan'ın yaptığı hareket faul.
Topa temas.
Yaşar.
Oğlum. Kenan sen de
Hasan gelişi güzel bir vuruş.
Bravo.
Hasan uzaklaştırdı. Seken top.
Kovala Kenan.
Savunmada bir hata. Hasan kafayla müdahale başarılı ve taç.
Hasan'a bırak.
Hasan Şencan taç atışını kullandı. Hasan. Ahsen'den tekrar Hasan'a. Yine Hasan. Ortada Ulaş boş. Ulaş'tan Ege'ye. Ege Ahsen'i gördü. Ahsen topukla içeriye, Kenan vurdu dışarıya. İyi geldi Konyalılar. İsabet yok. Şimdi Hüseyin de çıkıyor. Roma sol tarafa doğru bir top. Hasan dokundu, korner. Yaşar yaptı ortasını, yerden bir dokunuş Hüseyin'den. Dışarı çıktı bu top. Musa hemen başlattı oyunu. Konyalıların yeni transferi. Namı değer Musa Lera. Artık onun Konyalılar formasıyla izleyeceğiz.
Taç Konyalıların. Hasan Şencan kullanıyor köşe taç atışını. Kenan biraz ayağından açtı. Daha öncesinde yapılan bir hareket var. Karar faul. Tarık kullanacak duran topu. Yerden Ahsen'e. Ahsen vurabilir. Sert şut Ahsen'den dışarıya. Şimdi Tarık. Tarık topu kontrolü kaybetti. Ceza sahası. Musa çıktı topu. Dışarı yolladı korner.
Kenan yayda kalsan yeter. Bak maviyle kal yeter. Dıştaki mavi.
Yaşar yaptı ortasını. Herkes aşan top. Mali çıkmasına izin vermedi. Pası geçmedi. Hüseyin girdi araya. Hüseyin, Hüseyin vurdu. Az farkla dışarıya.
Kanadını al abi.
Musa Tarık'la oynadı. Ulaş aktardı sağ tarafa Mali'ye. Ulaş yine bir koşu yaptı. Vermedi ona Mali. Şimdi Tarık. Solda bir boşluk var. Tarık gördü orayı. Ege top ayağının altından kaçırdı. Çakır. Ahsen dokundu taç. Yaşar hemen kullandı. Kenan girdi araya. Bir taç daha. Şimdi orta geldi. Hasan uzaklaştırdı. Kontratak şansı olabilir şimdi Mali. Mali topla çıkıyor. Hemen yerleşti Roma savunması. Kenan. Mali. Hasan. Ayağı iyi paslar. Kenan. Kenan'ın pası çok iyi yere Ege'ye. Ege. Ceza sahasında Ege. Ege sıyrıldı rakibinden. Kaleci çıktı.
Etme. Aklındakini direkt uygula.
Taç Konyalıların. Ahsen geri yönü Tarık'a. Tarık şut çekebilir. Sert şut Tarık'tan, isabet yok.
Bravo.
Top oyunu terk etti. Taç Konyalılar takımının sıfır sıfırlık beraberlik var. Bu arada Roma'da bir oyuncu yerde. Ufak bir sakatlık var. Şimdi Hasan uzun bir top gönderdi. Yaşar. Yaşar ortaya Hüseyin'e. Hüseyin savunma arkasına pas devirme doğru. Dışarıya.
Ege bas, Ege bas.
Ege'nin baskısı var rakibine. Taç Roma takımının. Taç atışı kullanıldı şimdi. Tarık kafaya dokundu. Ahsen uzaklaştırdı bu topu.
Sakin Mali, Hasan aç oyunu.
Top oyunda oyun devam ediyor. Ege savunma arkasına pas Kenan'a doğru. Kaleci Kamil topun sahibi.
Bravo Kenan, iyi koş oğlum, olur oğlum. Pozisyon kaçar, top atar.
Hasan topu karşıladı. Hüseyin var, pasını aktardı Mali'ye. Kenan. Mali ceza sahasında gol pozisyonu. Harika bir kurtarış. Atak devam ediyor şimdi Ulaş. Ulaş sıyrıldı, vurdu, attı golü. Ulaş'ın attığı golle Konyalılar perdeyi açtı, skor bir sıfır.
Hep, hep başka yerlere.
Yaşar aktardı sol tarafa Devrime. Devrimden tek top Hüseyin. Hüseyin Mali'ye çarpan top. Mali oyun alanı tutamadı, taç. Roma takımının. Hasan şimdi baskı geldi ona, Çakır. Çakır iki kişinin arasından soğukkanlı bir şekilde çıktı. Yaşar. Yaşar kenara kaptırdı topu. Kenara yapılan hareket faul. Şimdi bir duran top hazırlığı var.
Abi üç kişi diyorum, üç kişi.
Konyalılar takımında topun başında Tarık var. İkili bir baraj. Şimdi o baraj üçlendi.
Tamam.
İşaret geldi. Tarık geliyor. Tarık barajı aşamadı. Şimdi tekrar içeri dolduruldu. Mali kontrol etti. Mali açısı biraz daraldı. Topuna müdahale geldi. Taç.
Arkanda lan. Arkanda adam.
Hasan yaptı ortasını. Sekti top. Ulaş bitirmek istedi. Olmadı. Top Ahsen'de. Ahsen bir ortada. Mali göğsüyle indirdi. Mali çeviremedi içeriye. Yaşar. Mali'nin bir sakatlığı, oyun durdu. Şimdi Konyalılar serbest vuruş kullanacak yine.
Abi kaç? Dört kişi.
Kenan topun başında olan isim. Üçlü baraj var. İşaret geldi. Paslaşarak kullanıldı. Ahsen çevirdi dışarıya. Pozisyonu böyle takip ediyor Furkan Uzun. Maçı olan rahatlık seviyesi teknik direktörün.
Ulaş kal, Ulaş kal. Kenan gitti Ulaş.
Ahsen. Hüseyin'den çıktı top.
Tarık abi de var. Dön sete, dön sete.
Ahsen Ege ile paslaştı. Şimdi geriye Ulaş'a. Ulaş çekti topu. Ahsen oynadı. Ahsen o da sıyrıldı rakibinden. Ahsen. Ahsen içeri doldurdu. Mali dokundu dışarıya. Şimdi Ulaş sert şut.
Şu baldır kaslarını bana da geliştirsene Ulaş hocam.
Sekti top. Korner.
Ege yaptı ortasını arkaya doğru. Kenan kafayla indirdi. Ulaş! Kaleci Çakır. İki hamlede topun sahibi oldu. Taç Konyalıların. Ulaş geriye oynadı. Kalecisi Musa'ya. Musa. Ulaş açtı oyunu Hasan'la. Hasan Şencan, Ulaş yaklaşmıştı yanına, vermedi ona. Şimdi Hasan'la oynadı. Hasan'a tek top. Musa. Ege'ye doğru bir top. Mali'ye geldi. Araya girdi, topu kazandı Mali. Şimdi Ege bir fake. Tekrar Mali. Karar faul. Serbest vuruş kullanılıyor şimdi. Ahsen ortası doğrudan dışarıya. Hemen başladı oyun. Hüseyin'le çıkıyor Roma. Hüseyin. Hüseyin'in pası. Mali'nin yaptığı hareket faul. Hemen kullanıldı. Musa çift yumruk. Kenan kafayla aşırdı. Gelişi güzel bir vuruş, taç.
Uyanık olun, birbirinize dönün be.
Yaşar şimdi. Taç atışını kullandı. Uzun bir top. Tarık karşıladı. Kenan koşuyor. Hüseyin koşuyor. Taç. Taç Roma'nın. Hemen kullanıldı. Ege geldi baskıya. Hüseyin'e doğru iyi bir top. Hüseyin topla çıkıyor. Devrim var. Şimdi ara pası Tarık. Önünü aldı Tarık. Şimdi Ulaş. Ege, Ege, Ege şık pas Tarık. Tarık son çizgiye indi Tarık. Şut pozisyonu bulamadı. Serbest vuruş Konyalıların. Ulaş serbest vuruşu kullanacak. İkili bir baraj var. Konyalılar ikinci gol arıyor. Orta geldi, kafa savunmadan. Şimdi Tarık. Ege. Ege geriye kalecisine Musa'ya. Musa'dan tekrar Ege'ye. Ahsen. Ahsen önüne aldı, vurdu ve mükemmel bir gol. Ahsen. Kalbi bana yapıyor. Ulaş. Savunmasına oynadı Tarık'a. Şimdi Ahsen. Ahsen'den Ulaş. Ulaş'tan rakibine bir fake. İyi sıyrıldı rakibinden. Ulaş. Şimdi Mali. Tekrar Ulaş. İyi paslar. Ulaş'ın pası biraz hızlı ama Mali bu topa yetişti.
Mali sırlamadı rakibinden, taç. Serbest vuruş kullanıldı Roma'da. Şimdi Ulaş'ta kaldı. Ulaş sol tarafı düşündü Ege'yi. Ege orta geldi içeriye. Yaşar karşıladı. Mali araya girdi. Ahsen. Ahsen'in ortası Ulaş ceza sahası kontrol dışarıya. Ulaş'la üçüncü gole çok yaklaştı Konyalılar. Top az farkla dışarıya çıktı.
Karşıladık, çık üstüne Hasan. Bravo.
Sol çaprazdan bir şut devrimden. Farklı şekilde dışarıya ve ilk yarı sona erdi.
Ulaş karşıladı, evet. Mali sen aldın şimdi. Mali aldı, Mali aldı.
Hüseyin.
Evet, Hasan da geldi. Evet, Kenan da katıldı.
Devrim.
Ege neredesin?
Devrim oyunu açtı Yaşar'a. Savunmadan çıkıyor şimdi Yaşar'la Roma. Devrime doğru bir top. Sekti arkaya Çakır. Tarık'la mücadelesi. Serbest vuruş Roma'nın.
Ulaş Ege.
Şimdi Ulaş. Mali sol tarafa pas. Ege çaprazla yerden vurdu. Attı golü Ege. Asist Mali, gol Ege. Skor üç sıfır. Şimdi Ege.
Ulan Ege.
Ahsen vurdu dışarıya.
Sol bek.
Hemen başladı oyun. Tarık kafayla karşıladı.
Bravo Kapo.
Yaşar dokundu. Roma geliyor şimdi sağ tarafa doğru bir pas. Hüseyin çevirdi içeriye Hasan. Mali koştu. Top oyunda kalmadı. Pasta hata var şimdi Ulaş. Ulaş. Ulaş soluna çekti vurdu.
Alkolün zararları bunlar Ulaş hocam.
Taç. Hasan taç atışını kullanıyor Konyalılarda. Skor üç sıfır Konyalılar lehine. Yaşar kafayla karşıladı. Hasan. Şimdi Kenan. Kenan'dan pas Mali'ye. Ulaş.
Mali, Hasan bindirdi bak, Hasan'ı görün. Bak çocuk bindirdi.
Ulaş, Mali.
Çocuk çocuk bindirdi lan.
Pas biraz kısa düştü. Hüseyin girdi araya. Hüseyin. Hüseyin'e geliyor ama Hüseyin vurdu. Hüseyin üstten dışarıya.
Ben
Taç Konyalıların.
Hasan'a bırakın, Hasan'a bırakın. Hasan'a bırak, gir içeri Kenan kanka.
Kenan yaptı ortasını. Ulaş vurdu dışarıya. Çok şık bir vuruş. Ayağına top çok iyi oturmadı. Yine geliyor Konyalılar Ege ile. Ege Ahsen'i gördü. Ahsen çevirdi içeriye. Hiçbir takım arkadaşı yok. Şimdi Hasan. Ulaş. Ahsen. Tek toplar Konyalılarda. Şık bir bacak arası. Tarık'tan rakibine. Devrim.
Yaşar. Kenan'ın baskısı var. Yaşar topu çıkardı oradan Çakır. Çakır'ın pası Hasan'da kaldı. Ahsen'den Tarık'a. Tarık. Tarık Çakır topu kazandı. Çakır dışarıya. Roma gole çok yaklaştı Çakır'la. Top kaleyi bulmadı. Şimdi uzun bir top. Sekti top Ege. Çok iyi bir pas Mali. Mali döndü vurdu. Mali attı golü. Mali'den çok iyi kontrol. Döndü vurdu. Attı golü. Hüseyin'den şimdi Çakır'a. Hasan. Ahsen geldi. Topla bir anda çıktı oradan. Ahsen pası biraz kısa düştü. Kenan'a gelmedi. Şimdi Hasan yine topu kazandı.
Sık oradan sık.
Roma geliyor sağ taraftan Çakır. Sekti top Ege kazandırdı Ahsen'e. Ahsen. Uzun bir top. Mali sol tarafa Ulaş'a. Ulaş. Ulaş'tan top Ege. Ege çevirdi içeriye. Sekti top. Mali bu topun sekeceğini düşünemedi.
Hadi hadi hadi. Hadi. Canlanın birazdan hadi lan. Ölü gibi top
Ahsen uzun bir top Mali. Kontrol etti Mali. Yaptı ortasını. Taç. Hasan. Mali. Şimdi top Hüseyin'de. Hüseyin. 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 Tarık girdi araya. Savunma Bakanı Konyalılarda Tarık. Devrim. Devrim. Mali dokundu, taç.
Ne yapıyor? Geçsene mi?
Kısa düştü bu top biraz. Mali mükemmel sıyrıldı rakibinden.
Bir daha.
Şimdi Ulaş topun kontrolünü kaybetti. Ama top yine takım arkadaşında Ege'de. Ahsen uzaklardan bir şut. Top kalecide kaldı. Hüseyin göğsüyle indirdi. Takım arkadaşına Yaşar. Yaşar. Pasını aktardı ama baskı yaptı Mali, topu kazandırdı takımına. Orta geldi, Kenan dokundu. Hızlı bir toptu. İyi kontrol edemedi. Şimdi yüksek bir top. Hüseyin. Hüseyin topu taşıyor. Hüseyin. Ahsen. Sen dokundu. Taç. Roma'nın. Orta geldi. Karşıladı savunma.
Arkanda.
Şimdi Hüseyin. Hüseyin Hasan mücadelesi. Yaşar. Yaşar. Yaşar'ın pası iyi yere Çakır'a. Çakır. Çakır. Çakır'ın pası. Hüseyin için hızlı bir top. Şimdi Hüseyin. Hüseyin'e geliyor Roma. Hüseyin'in pası. Devrim. Tekrar içeriye. Hüseyin bıraktı. Top kaybı geldi. Şimdi Mali.
Sakin, sakin.
Ulaş.
Sakin.
Sol tarafta Ege. Ege'den tekrar Ulaş.
Aferin Hasan.
Hasan sağ taraftan bindirme yaptı. Topu aldı. Hasan indi çizgiye. Yaptı ortasını. Ulaş vurdu. Kaleci çıkardı. Dönen top. Kenan zorluyor orayı. Hasan şimdi Çakır'a doğru bir top. Çakır topu şimdi kontrol etti. Attı gitti. Hasan iyi müdahale. Şimdi Devrim. Devrim. Aslen'in baskısını görünce geriye oynadı. En geriye kadar geldi top. Tarık savunmada kontrol etti topu. Çakır'ın baskısı var. Uzun gönderdi. Gönderdiği yerde rakipten Yaşar var. Yaşar Devrime doğru bir top. Devrim kontrol etti. Hüseyin boş. Savunma arkasına doğru gönderdi Hüseyin. Çakır zorladı orayı Hasan. Yine yerinde bir müdahale. Hüseyin Üstüntaş. Devrim Tanalı. Yine Hüseyin. Hüseyin'den pas. Hasan'a. Devrim dokundu bu arada. Daha öncesinde Hasan'a yapılan hareket faul. Hasan. Sağ çizgiye Ulaş'a. Ulaş'tan Mali. Mali'den tekrar Ulaş'a doğru ama Ulaş'ın epey bir önüne gitti bu top. Taçta hata var. Ahsen iyi çıktı oradan. Kaleye baktı. Vurdu. Direkten döndü. Kalecinin hiç beklemediği bir top dışarı çıkacak diye bıraktı. Top direkten döndü. Atak devam ediyor. Kenan çaprazda. Kenan bıraktı. Şut yerden dışarıya Hasan.
Hadi hadi yer.
Tarık şimdi. Orta alanda Mali. Yine Tarık. Ondan Ahsen'e. Tarık. Tarık yerden çok iyi pas Kenan. Kenan'dan Ulaş. Ulaş. Yine Kenan. Kenan yerden vurdu. Top dışarı çıktı.
Önüne bak, önüne kır.
Yaşar. Çakır'ı gördü. Çakır ayağının altından kaçırdı bu topu. Ulaş. Mali. Kenan. Mali'nin yine bir koşusu var sağdan. Derinlemesine bir top Ege'ye doğru. Ters dokunuş korner. Orta geldi. Mali istediği gibi dokunamadı. Şimdi devrime geldi top. Devrim. Orta alana pas. Takım arkadaşının bir tık arkasında kaldı bu top. Ulaş.
Hayır. Düzgün oyna şu oyunu artık ya. Oh.
Yaşar. Yaşar kaybetmedi bu topu Yaşar.
Abi oynatıyor.
Hüseyin.
Ne oluyor hocam?
Ya bize de kırk tane faul yapıyor, bağırıp durmuyoruz abi.
Şimdi top kalecide kaldı Musa'da.
Abi hayret ya. altmış tane maça çıktık, böyle bir şey yaşamadık abi ya, yapma Allah'ını seversen.
Şimdi Kenan, oyun biraz durdu. Top kalecide.
Ya top oynayın ya da maçı bitirin.
Kenan savunma arkasına pas Mali'ye doğru. Mali aşırdı. Kale çıktı kalesinden. Oyun devam ediyor. Ama bir sakatlık var. Oyun durdu.
Hasan, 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 Hasan. Atalay hocam girmeyeceğiz buraya. Konuştuk. Tek tek tek. Konuştuk zaten.
Devrim gidemedi. Kenan dokundu. Out. Yaşar. Mali'den seken top Kenan. Hüseyin uzun bir top gönderdi. Top oyunda kalır mı? Kaldı. Şimdi Çakır. Çakır'ın vuruşu yerden dışarı çıktı bu top. Şimdi Hasan. Hasan Ulaş'a bıraktı. Ulaş Hasan paslaşması en solda Ege. Ege geriye bıraktı Hasan'a. Hasan ortaya Kenan. Kenan vurdu. Eto. Oyuna sonradan girdi. Yıldız isim Eto. Şimdi Yaşar iyi pas Hüseyin'e. Hüseyin. Hüseyin etkili geldi Roma. Çakır. Açısı biraz daraldı, top oyunda kaldı. Orta geldi. Devrim dokunamadı.
Uzun bir top geldi şimdi Tarık'tan Ulaş'a. Ahsen. Çakır geldi. Pozisyonu bozdu. Ahsen'in topu da kazanmayı başardı. Çakır'a yapılan hareket faul. Atış Roma'nın. Topun başında Çakır var. Uzun gönderecek gibi. Bıraktı Yaşar'a. Yaşar uzun bir top gönderdi. Sekti top. Hasan. Hasan Şencan. Ortaya doğru bir top Kenan. Kenan ters tarafı düşündü Ege'ye, iyi bir top. Ege'den şık kontrol. Taç kimin diye bakıyorum. Konyalılar kullanacak taç atışını Ahsen'le. Ahsen geriye Tarık. Tarık sıyrıldı rakibinden. Tarık kaleye baktı. Uzaklardan vurdu Tarık dışarıya. Mali topu kazandı, aktardı Kenan'a. Kenan solda Ege boştu. Şut çekti. Çerçeveyi bulamadı. Hüseyin şimdi taç atışını kullanıyor. Devrimle paslaştı. Hüseyin. Hasan geriye pas, Çakır bir fake. Bıraktı sağ tarafa ama aktardığı yerde hiçbir takım arkadaşı yok. Ege vardı orada, Ege'den Ahsen'e. Ulaş. Ulaş orta alanı çabuk geçti. Ara pas düşüncesi. Savunma kesti bu topu, top kalecide kaldı. Hemen başlattı topu. Serkan şimdi Hüseyin. Hüseyin rakibiyle birebir oynuyor Hüseyin. Hasan. İyi müdahale. Hasan. Hasan oynadı. Hasan. Eto kesti. Şimdi Devrim. Uzun bir top geldi. Sekti top. Çakır'ın yaptığı hareket faul. Ahsen uzun bir top. Doğrudan dışarıya, Ulaş için epey yüksek bir toptu. Şimdi yüksek bir top. Hüseyin. Ahsen'in yaptığı harekete faul dedi hakem. Hemen başladı oyun. Hasan kaleye baktı. Şut yerden dışarıya. Hasan ters tarafa doğru iyi bir top Ahsen'e. Ahsen kesti içeriye Ulaş.
Şimdi Hüseyin. Hüseyin tekte oynamak istedi devrime. İsabet yok. Şimdi Hüseyin. Ceza sahası dışı bir şut dışarıya. Ulaş topu kaybetti. Hasan araya iyi girmişti. Çakır verdi pasını. Tarık araya iyi girdi. Yaşar'dan önce topu kazandı. Şimdi Ege. Ege top kaybı. Şimdi sol çizgi orta pozisyonu. Hasan, karar korner. Şimdi köşe vuruşu kullanacak Roma. Yaşar'la Yaşar yaptı ortasını yerden. Hasan karşıladı. Devrim şimdi içeri gönderdi. Tarık karşıladı, taç. Hasan iki kişi arasında. Şimdi şut geldi Yaşar'dan. Musa çıkardı. Bir şut daha yandan dışarıya.